Hayır atma atma atma. Olmaz.
Niye, ne yapayım?
Iy, ifrit geldi. Çıkar çoraplarını. Fiskos yapma fiskos.
Lan niye korkuyorsun? Tut. Tut. Oğlum niye mi?
Ne?
Git benim çekmecede bıçak var. Al gelsene.
Sana bak karışım yaptım. Jelibonlu yumurtalı ciğerlerine iyi gelir.
Virüsten korun.
Çok kötü kokuyor.
Şimdi sen.
Bak şimdi izle neler yapacağımı sen. Bir başkadan herkese merhaba. TikTok hilelerinin ikinci serisiyle sizlerleyiz. Burası güzel oldu değil mi? Üstüm başım düzgün mü?
Gayet Hayır yok.
Ameliyatım var mı? Tamam.
Biraz dik dur ama.
Dik duramam İrem.
İdare edemem anne. İdare edemem.
Ayrıca makyajım düzgün duruyor mu?
Yok artık ya. Ama bu kadar uzun sürmemesi gerekiyordu.
Tamam sus.
Daha açamadık, programı açamadık daha.
Önceki de öyle oldu mu kanka?
Hayır hayır.
Susar mısınız?
Başlangıçta böyle oluyor.
Yeter ya.
Bir başkadan herkese merhaba. Ben Ecem. TikTok hilelerinin ikinci serisiyle sizlerleyiz. İlk TikTok hilemizle başlıyoruz. Kurşun kalemi çakmakla silebilir miyiz? Bunun için bir tane kurşun kalemle önümdeki A4 kağıdını birazcık karalıyorum. Burada masa çok sallanıyor. Daha sonra kurşun kalem olduğunu ispat etmek için de silgiyle sileyim. Sildim. Daha sonra bunu bir pil yardımıyla üzerinden geçtiğimizde çakmağı arkadan yaktığımızda silinmesi gerekiyormuş.
O yanmayacakmış.
Yanmayacak, silinecek.
Kağıdı yakacakmışsın gibi geldi.
Siliniyor mu?
Hayır.
Az daha yakından tutayım.
Kağıt yanacak anasını.
Yanmaz.
Hayır.
Silindi şu an. Evet. Şu anda silindi.
<laughs> Sildim. Bu et hilemiz başarısız. Ama bir dakika, belki farklı yönünden de olabilir. Bekle.
Şimdi yangın alarmı çalacak.
Tükenmez. <laughs>
Aa ciddi bak çalabilir ha.
Tamam, tükenmez kalemle deniyorum.
Çalma.
Ya kurşunu sevmiyorum.
Kalem çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Tek taşımı kendim aldım.
Tek taşımı kendim aldım, tek başıma kendim taktım, girmesinler havaya.
Ama bir şey söyleyeceğim. Hamsili kalemin nerede?
Hamsi koydum tavaya da başladım oynamaya. Hamsi koydum tavaya da başladım oynamaya.
Oldu mu bu?
Bu arada senin sesin çok gelmiyor ya.
Siliniyor mu? Yakmayacağım sadece uzak tutuyorum.
Oha silindi.
Hayır.
Hadi. Tamam, bu hayat hilemiz başarısız. Şimdi şişeye, normal bir şişeye, pet şişeyi ters çevirdiğimizde su belli bir miktara geldiğinde duruyormuş. Bunu deneyeceğim. Mickey Mouse'lu şişemle. Ama bunun içindeki su çok az gibime geliyor. Çeviriyorum. Şimdi her yerde olacak. Ama çok saçma.
Bunda Torricelli geliyor biliyorsun.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu nasıl çıkaracaksın? Aynen.
<laughs>
Çıkarmayacağım. Çıkarmayacağım. Ama şişe bana lazım.
Şeyin fanusun içine koy şeyi, yukarıdan çek, dökülen fanusun içine döküyorsun.
Aslan partisi.
Vay.
Tamam, devam edelim. Bu gerçekten çok saçma. Bu hayat hilemiz başarılı. Diğer bir hayatımızı kolaylaştıran ipucu ise post-it'in kullanımı. Post-it'i normalde bu şekilde hepimiz kaldırıyoruz. Böyle yapıştırdığımızda bir yerlerinden sürekli bir havada kalkıklığı oluyor. Aslında post-it'i şu şekilde açmamız gerekiyormuş. Şöyle yandan yapıştırdığımızda direkt oluyormuş. Ama yine kalk.
Ama bak yine kalkık.
Birazcık yazayım, belki elimin baskısıyla olur. Anam babam usulü doğaçlama yapın. Katil civciv vardı ya bir tane, böyle elinde bıçağı var.
Ha, sarı. Kocaman bir şey böyle.
Diğer bir hayat hilemiz ise bonibondan renk bombası yapma. Çok saçma. Yumurtaları kıracağım diye aklım çıkıyor. Hiç sevmem yumurta kokusunu. Şimdi bunları renk sırasına göre dizeyim. Ama sarıdan iki tane <laughs> kalmış.
Yedim ben orada ya.
Tamam, daha sonra buna birazcık su eklediğimizde buradaki bonibonlar rengini salıp renk bombası olacakmış. Ol bakalım aslan parçası.
Kalitesiz bonibon olur mu?
Bu vardı çünkü. Aa, oluyor, gel gel aslan parçası bak.
Niye bağırıyorsun? Bağırma.
Bak bak. Salsanıza renginizi. Bak oluyor, gördün mü? Renk bombası falan olmadı. Çok kötü şeyler oldu burada.
Yani bu olur da. Ah!
Ya pisliksiniz gerçekten. Canıma kastın mı var aslan parçası? Gördün mü, gördün mü?
Gördüm gördüm.
Tamam.
Çok net gördüm. Abi gıda boyası suya bıraktı kendini işte, bunda ne var?
Aynen.
Ama renk bombası oluyordu. Pembe bırakmadı ki, yeşil bıraktı.
Bunun manyak hilesi var ya.
Buna soru işareti koyalım mı? Bu olabiliyor da olmuyor da.
Milka olsaydı Bonibon belki.
Al o zaman deneyelim bir sonraki videoda. Alacak mısın?
Alacağım. Bir sonraki videoda bunu da yapalım.
Tamam. Tamam. Ay bak bu çok güzel. Bu yapacağımız. Ama benim burnum ameliyatlı. Umarım bir şey olmaz burnuma.
Ne yapacaksın ya?
Helikopter kürdan burnuna koyacaksın böyle bak şimdi. Sonra üfleyince dönüyor. Kürdan kırıldı. Kürdanı bu şekilde birazcık kırıp sonra burnumuzun ucuna koyuyormuşuz. Buradan çıkışta da ameliyat olacağım. Senin burnunda denesek mi? Senin burnun daha güzel. Biraz açsam mı şöyle sıkıştırsam?
Ben olayı anlamadım.
Ah etim sıkıştı.
Ben hiçbir şey anlamadım ki.
Ya bunu böyle yapıyormuşuz. Kürdan mı acaba olmuyor?
Burnun kızardı peki ona ne diyeceğiz?
<laughs> Bayağı orada iz çıktı. Yani ne yapmaya çalışıyorsun?
Ya böyle yapıyor musun? Sonra <laughs> yapıyor musun?
Nasıl yapıyormuşsun?
Ama orada durmaz ki. Nasıl duracak orada?
Böyle yaptığında <laughs> yaptığında bu böyle dönüyor.
Oo, fizik kanunlarına aykırı bir şey bu.
Yapacağız. Yapana kadar buradayız.
Burnuna nasıl tutturacaksın onu anlamadım.
İşte bu arasında kalıyor ya böyle çıtamsı bir şey.
Aa şey diyor böyle sıkıştıracak diyor.
Ha bu dur bir dakika sıkış.
O zaman dönmez.
Aha bak. Ah.
Ha gayret.
Ya o burun delecek bugün herhalde. <laughs>
Olmuyor diyelim ya.
Hayır oluyor.
Bence de orada oluyor.
346 minutes later.
Tamam son kez bir daha deneyelim. Olmuyorsa olmuyor. Burnum çok acımaya başladı.
Çünkü kızardı.
Yapıyor öyle. <laughs>
Dur ya. Aha bak bak bu alanı boş. Şuradan yapayım. Belki burnum yamuk ya.
Okuyor
Burada gönderme yaptım burnuma yamuk diyenlere.
Boş ver.
Olmuyor. Buna da çarpı koyuyoruz. Burnum çok acıyor bu arada ya. Burnum çok acıyor. Bir şey soracağım. Benim burnum yamuk mu gerçekten? <laughs> Bunu artık tescilleyin.
Bir anket.
Aşağı yorum olarak.
Aynen direkt şuraya evet ve hayır diye yorumlara yazsınlar. Yamuk mu sizce?
Değil. Değil değil.
Bak.
Nevzat burnuma diyor ki sağa çekiyor burnun. Bunu da koy. Kendi burnu da şiş.
Doğru. Haklı. <laughs>
Çok dikkatli bakınca zaten kimsenin her şeyi bir gözüyle bir gözü eş değil ki.
Ayrıca burnum estetik değil. <laughs> Neyse devam ediyorum. Bir sonraki hayat hilemiz ise kağıttan sabun yapımı. Bunun için leğen yerine fanus kullanıyoruz.
O fanusu bir daha kullanacağız.
Yıkarsın o zaman. Bunun içine birazcık. Senin cep kağıt ıslak mendilin şeyin yok değil mi? Pardon, kağıt sabunun yok değil mi? Şimdi sana kağıt sabun yapıyorum, izle.
Hadi.
Oh. Şunları hazırlayayım da. Bak yapayım mı sana? <laughs>
Yap yap bak. Sever şeyler.
Daha sonra sabunu. Ay sorry burada. Çok özür dilerim. Sonra bunu böyle birazcık köpürteceğiz. Kirli kıyafetleriniz varsa onları da yıkayabilirsiniz.
Çıkaralım mı yani?
Çıkar çoraplarını. Tamam yeter bu kadar. Tut. İnanmadım. <laughs>
O zaman Ece'ye mi atacağız? <laughs> Ama ben bunu hesabını soracağım, haberin olsun.
Hayır.
Patlarsa.
Hayır atma atma atma. Olmaz.
At at at.
Niye, ne yapayım ben?
Çünkü olmaz.
Tam yumurtanın üstüne at. Tam yumurtanın üstüne.
Hayır. Ay! Tiksinç.
Ya sabun. Kaliteli sabun almış.
Sonra bunu birazcık sokup sokup bu şekilde çıkartıyorum.
Evet.
Geldi geldi. Şu kapıyı açsana.
Dur oğlum dur.
Şimdi sonra bunu kurumaya bırakırız. Bunu videonun sonunda artık bakarız.
O ne olacak?
Kağıt sabun.
Ha.
Iy, ifrit geldi.
Gel gel olur, yer var burada.
Onur gel.
İfrit mi geldi? Aa! Bakar görüntü işine.
Şu anda şey yapıyor. Kağıttan sabun yapıyor.
Sana hijyenin için yapıyorum bunu. Pisliklerinden arınırsın.
Şirkette pire ilaçlaması yapıldı.
Şeker yüzünden.
Evet.
Aa.
Tamam neyse bunlar kuruyunca senin temizlik ihtiyacın için olacak, tamam mı? Umarım kurur. Bunu videonun sonun...
Aferin sana, aferin. İfrite bak sen.
O değil bir şey yapıyor ya, yap onu bir de koyalım.
Ne?
Yapıyor ya bize.
Ama o öyle olmuyor. Sonra Nevzat bir şey diyor, sonra sinirleniyorum ben, tamam mı? De bir şey.
Ya mesela burnun yamuk olduğunu söylüyor mesela.
De.
Burnun yamuk.
Ama yalan söylemiyor çocuk.
Sen devam et.
Ama sola doğru biraz eğrilik var.
Of tamam sus. Aa bak eğer uslu durursan şimdi cips hayat hilesine geçeceğiz. Sana cips vereceğim. <laughs>
He, uslu bir çocuk olursa ama cips mi vereceksin?
Evet. Tamam şimdi sus. Tamam susar mısın ya?
Rol çalmayın, benim programım ya. Ben gidiyorum, çocuğa bakıyor.
Susun ağlayacağım şimdi. Bak burada yumurta var biliyorsun değil mi? Senin kaybettiğin videoda kafana yiyeceğin yumurtalardan birisi.
Oo, o video niye gelmiyor ya Ecem?
Uuu, vurdu gol oldu.
Diğer bir hayat hilemiz ise yediğimiz cips paketinin kalan kısmını bayatlamaması için nasıl katlarız? Gerçi kalmıyor <laughs> benim cipsimde ama.
Çok boş bir hayat hilesi.
Yiyecek misin birazını?
Yok sağ ol.
Emin misin? Yiyecek misin? Yiyecek misin?
Yemeyeceğim.
Boşuna açtım.
Yiyecek misin?
Açmasaydım bayatlamayacaktı. Bu hayat hilesine de
Aynen.
Zaten yarısı boş.
ihtiyacım olmayacaktı.
Zaten yarısı boş.
Ne kadar yani göster bize.
Bak bu kadarı. Bu kadarı boş. Tamam diyelim ki bu boş ve yemedik. Bunu böyle katlıyoruz şimdi. Ama havasını almamız lazım.
Ne?
Fiskos yapma fiskos. Sonra böyle yapıp
Bak.
Böyle içe katlayıp daha sonra da
Ya.
bu şekilde katladığımızda
Bir şey söyleyeyim mi? Ben o kadar yapana kadar o cipsin hepsini yerim. Bir daha yorulur yerim yani tekrardan.
annene söyle o zaman ağzını kapayacağı bir şeyleri böyle kapatsın.
Ne alakası? Annem burada.
Tam kapanıyor işte.
<laughs> Kapanıyor geri açılıyor. <laughs> Ya.
Kapanıyor Fatih.
Bir şey söyleyeceğim. Biz bu arada konuşunca bizim seslerimiz çıkıyor değil mi?
Evet, biraz ses duyuluyor fark ediyorum.
Oh, tüm dedikoduları da öğrendik.
Bir şey olarak
Konuştuklarımız adamı ipe götürür yalnız. Dikkat edin.
Oldu işte.
Bu mu?
Asfalt yapacağız.
He bu.
Ne kadar gereksiz bir şey ya.
Bir şey söyleyeceğim. Ben mandalla kapatıyorum.
Göster bakayım bize.
Öyle oluyor.
Aynen daha kolay oluyor.
O da değil ya. Bunların dışında bir de şey oluyor ya.
Onlar büyüklerde oluyor. Şey
Tamam.
Aa, o ipi onu
ip değil.
Aynen.
mu?
Ben öyle yapmıştım.
İçinde şey işte kapatıyorsun böyle o bant şeklinde onu kapatıyorsun.
Bantlıyorsun.
Aa, ben bilmiyorum.
Cahil ondan bile getiremem.
Al ye.
Yok sağ ol. Çikolata var mı?
Yok Nevzat dedi. 2 tane bonibon var.
Ver lan gel.
Şunu.
Ya ne yaptın?
Ya beceriksiz ya.
Bonibonunu yiyeceğiz diye içi gitti kızın.
Vallahi billahi.
<laughs> Hadi be.
Hadi.
Aç. Oğlum.
Oğlum sen gavura taş atar gibi atıyorsun lan.
<laughs> Şeytan taşları.
O nasıl atmak?
Aç bakayım ağzını.
At bakayım hadi.
At.
At.
Ay bir şey olmaz, aç ağzını ya.
At. Atarım, acımam.
Lan oğlum yumurta atılır mı Allah?
Acımam.
Açacaksan aç.
Tamam ben de
Oğlum taş atma.
<laughs>
O ne lan, içinde ne var?
Onur tut.
Atma atma.
O ne lan?
O bana lazım, o bana
Tut.
İçine onu atma oğlum.
lazım. O bana lazım.
Oğlum orada tutarsan kırılmaz.
Sar mısın?
Lan niye korkuyorsun? Tut. Tut.
Oğlum o haşlanmış değil mi lan?
Yok lan yok. Aşağıdan sesi geliyor.
Siz deli misiniz?
<laughs> Oğlum niye korkuyorsun?
Tamam çocuklar, yeter bu kadar.
Tamam.
Diğer bir hayat hilemiz ise balonu su doldurup fıskiye yapacağız. Balon şişirmek ister misin?
Kardeşim çok o konulara girme, devam.
Bunun içine nasıl su dolduracağım ben?
Yardım edeyim mi?
Şunu içine, dur şunu içine koyacağım.
Onu düşünmen lazımdı.
Kardeşim sen gelmeden hazırlanmıyor musun?
Bak zeki insan böyle yapacak şimdi izle.
Hadi bakayım sen o suyu doldur, çok merak ediyorum.
O ona girmez o şekilde be canım.
Yardım edeyim mi?
Allah'ım yarabbim neler var yarabbim.
Allah'ım sen affet ya.
Ha ha.
Bunu senin suratına doğru...
Bunu da seven bir ana baba var biliyor musun? Yavrucağım diyor.
Ulan.
Niye olmuyor?
Küçük doldu.
Olmaz çünkü tazik lazım. Git onu tuvalette doldur getir.
Aynen. <laughs> Oh.
Ama bunun olması lazım şu an.
Allah Allah. Ay yazık.
Ya ağzına kadar doldu.
Bu delik mi?
Fanusları nereden getirdiniz lan?
Delik o zaman. Onun bizim fanusu.
Onu versene bana, ben kuş şey.
Sarı fanus.
Aa, soru fanusları lan.
Bunu çözmemiz lazım.
Sen ne yapıyorsun şu an?
Ya
Hiçbir şey.
Fışkiye.
<laughs> fıskiye yapacağım.
Fışınkiye.
Şıkıye mi?
İyi ki çekiyor bunları ya. Güzel oldu bunlar.
Devam et.
Peki benim bütün sesi duymam bunları. <laughs>
Doldursam mı acaba sen bunu bir tanesini? Bir tanesini doldursana, ben şişirebilirim burada ama çok zor.
Bak bak şuna.
Aslan parçası. Hadi görelim.
Hadi ciğerine kuvvet. Üfle bakayım. Bir daha üfle.
Koa hastası gibi oldu ya.
Yapacağım. Neyse en azından geçen seferki gibi şeyler olmadı.
Lan oğlum onu ondan değil ondan yapsaydın ya.
Bak bak. Hayır yapma yapma. Yapılır mı öyle?
Elektrik dur lan.
<laughs> Ay çok sevdim.
Abi cehaletin böylesi ya.
Baba baba.
Lan dur.
Öyle mi yapılır o?
<laughs> Çok sevdim. Tamam bunu deneyeyim Nergis gelene kadar da o.
Ne yapacaksın şimdi sen onu?
Bak şimdi izle neler yapacağımı sen.
Niye gözlerini kısıyorsun peki?
Patlar diye.
Patlar diye kork.
Ağzını da bantlayacağım birazdan, konuşamayacaksın.
Günde başlayacağım biraz.
Bu çocuğun tek hayat şeyi ne biliyor musunuz? Birilerini taklit ederek komik zannediyor.
Ne oldu ya abi, yüzün düştü Onur. <laughs>
Bir dakika ben İfrit'e bakıyorum ne yapıyor diye. Boynuzlarını da çıkartmış. Tatlı mı oldu sanıyorsun sen öyle yapınca?
Tatlı oldum.
Sıfatından böyle zehir akıyor, zehir. İfrit. Senin gerçek yüzünü buradaki herkes biliyor. Tipe bak. Art niyetli abi.
Sen şimdi birazdan görürsün kim art niyetli.
Sakın o suyu bana doğru yapma. Bak kameralar var.
Yalvar, yalvar. Tamam ilk bunu bir deneyebilir miyim? Makas vardı şurada.
Olmayacak şimdi.
Makasla mı deleceksin onu?
Evet.
Şimdi eyvah. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Şu önüme gelse.
Bakayım.
Atom bombası atacak şimdi. <laughs>
<laughs> Onur ne yapıyorsun?
Ya bana doğru gelmesin. Gel buraya.
Tamam deliyorum.
Tamam 42 numara aldı, 43 numara aldı.
Ya çevirir misin?
Şöyle mi olsun? <laughs>
Yapayım mı sana doğru aslan parçası?
Bana mı?
Evet.
Bir de nasıl ya şuursuzca.
<laughs>
Ya.
O bıçakla yap. Bıçakla olmaz, o sivri değil ucu. Şşş, onunla yapma.
Neyle? Ya bu plastikmiş.
Kürdanla yap, kürdanla.
Ha, kürdan kürdan dur.
Nergis.
Şuradan da yap.
Nergis.
Şuradan da yap.
Ne?
Git benim çekmecede bıçak var. Al gel sen.
Telefonu çıkar, telefonu. <laughs> Manyak. Çok güzel oldu be.
Hemen Serpak versin.
Ben ıslandım ama.
2 very boring minutes later.
Dolaptan indiririm. Şey var.
Oğlum dur lan.
Susar mısın?
Söyle.
Bu da bir program be kardeşim.
Fışkırtırım.
Kahvehanede oturmuyoruz yani.
Tamam bantsız deneyeceğim.
Hadi ama patlayacak o
Bantsız mı deneyeceksin?
Evet.
zaman.
Yok patlamayacak.
Lan bak.
Bak bacağım. Harbi ayakkabı şişiyor.
Karşı koydu.
Tamam.
Tamam tamam, bu oluyormuş. Buna bir tane tik atalım.
Oluyor muymuş?
Ay çok zengin. <laughs> Dur azıcık.
Lan su tabancası getireydin ya.
Lan bana yapma bak. Bana yapma. Lan yeter oğlum, bırak ayağımı.
Oğlum koltuğa gidiyor.
Seveceğim bak.
Ay şu yerdeki şeyi alsana.
Tamam.
Alalım. Bekle.
Sıkıldım ben. Çok sulu oldum ya.
Fotoğrafını çekelim.
Evet aslan parçaları. Diğer bir hayat hilemiz ise limondan mumluk yapmak. Umarım bu bunu keser. Bizim yorumlara şey yazacaklar. Hayatınız fail. Ağzım sulandı.
Peki bu limonları nasıl elde ettiğini, sabah 6'da kimleri aradığını.
Ha, Ceren izinliydi. Ceren'i aradım. Sonra Ceren izinli olduğu için İrem'i aradım. İrem de dedi ki gitmiş manavdan bana limon bulmuş. Sonra dedim ki belki dedim İrem görmez dedim. Bir de gittim Nergis'e yazdım. <laughs> Nergis'e aradım, dedim ki limon getirir misin? Limon getirirken dedim ki bir de sarımsak getirir misin?
Getiririm dedim. Sonra sen onu aradın.
Bir sürü limonumuz oldu. Satarız çıkışta.
Hepimiz aynı anda yazmış. Kim getirirse.
Akşam da Eda'ya yazmıştım. Şimdi bunun üzerine kürdanları saplıyoruz. Bu arada bu çok saçma.
Mum mu yapıyorsun şu an? Ha?
Limonun iki tanesini ne kadar aldın?
Vallahi hatırlamıyorum.
10 lira ver.
2 liradır yani.
Tamam 2 lira olsun. Kürdanın kutusu ne kadardır? Hadi o da 5 lira olsun. 7 lira. Gidip 7 liraya mum alırım daha mantıklı.
Aynen öyle.
O zaman niye yapıyorsun?
Şunu da şey, nerede mum vardı şurada?
Şurada kenarda bak.
Bunu da birinin kınasından çalmıştım. Masadaydı, hoşuma gitmişti. Sonra bu buna şey geldi kısa.
Onu hiç kesme.
Kesecek. Kesilecek. Kesilecek. Ay fitili gitti.
Diğer tarafını kullansaydın.
Tamam, diğer tarafı sağlam. Bu yanar umarım. Sonra bunu böyle koyuyormuşuz şeyi, mumu.
Mum zaten var.
Zaten yanıyor.
Siz limonu...
Ya dekoratif amaçlı ya.
Ha dik durmaz ki o bir kere.
Ya evime limon mu koyayım? Nasıl dekoratif amaçlı?
Limonu çaya sıkarsın.
Bunu hususi sen evine götüreceksin.
Bence onun ortasından bir tane
Geleceğim ortasına.
Aynen. Limonlu mum alsak daha mantıklı değil mi? Ağzım sulandı. Ay benim de. Ay.
Verelim yarısını.
Ah. Paylaştım seninle.
Ne kadar?
Fatih'e verdim.
Paylaşmak iyi bir şeydir.
Çekirdeklerini çıkartalım ama.
Niye?
Sevmem.
Fantezi yapıyorum çekirdeğe abi.
Biraz ödünç aldım limonunu.
Ha.
Ama dur önce şunu yakalım.
Aynen.
Ben kendini yakacağını iddia ediyorum.
Şey, benim ellerim ıslak, yaksana şunu.
Biraz.
Ay dur, kürdanı yakacağız.
Aman ha, elimi yanacak.
Elini yakacaksın diyorum. Bir şey söyleyeyim mi? O
Bugün yakar mı?
Yanmıyor ki.
sesi buraya kadar geliyor.
Aa, elime mum damladı. <laughs> Başıma sürekli bir şeyler geliyor.
Demedim mi?
Tamam işte bu böyle yanıyormuş. Son.
Sonra sönüyormuş.
Lan bu yangın çıkmasın burada limonla.
Kokulu mu limon?
Şu an.
Al işte.
Bu muydu yani?
Bu mu hakikaten?
Gerçekten bu. Bak yanıyor.
Mumu mum işlevinden dışarı çıkarttın. Masaya koysan durmayacak şimdi o.
Bu tam şeye, evde balık yaparsın kokusu çıksın diye limonu yakarsın ya.
Evet.
Ama sonra limona ne oldu bak şimdi.
Bak kaydı.
Yangın alarmı çalışmıyor. Bak limona ne oldu? Kokuyor, patlıcan közü gibi kokuyor.
Ama dışarıdan güzel gözüküyor. O olan.
Yani dekoratif mi dersin?
Ama durmuyor işte.
Ama bence güzel duruyor.
Hayır şey durmuyor.
Durmuyor, sıkıntı orada. Güzel olabilir ama durmuyor.
Mesela masanın üstünde sabit durmuyor.
Al senin olsun.
Tamam oraya koy.
Al. Evine götüreceğim, söz ver.
Oraya koy alacağım.
Söz ver.
Tamam.
Adam az önce dedi ki evime niye mum koyayım? <laughs> Ay pardon, limon koyayım.
Bu kürdanı yaratmak oluyor aslında parçası.
Okey aslan parçası.
Diğer bir hayat hilemiz ise yumurtanın beyazıyla sarısını sarımsak yardımıyla ayırabiliyormuşuz.
Ha, o yalan değil mi?
Yalan değil mi?
Koktu buraya geldi şu anda.
Limon değil mi? Çok yararlı bir şey.
Ama yanık. Yanık.
Yanık. Yanık görümce. Ateşli.
Tamam şimdi yumurtayı kırıyorum. Bir de yumurtayı da kıramazsam var ya.
Kırarsın.
Hadi bakayım.
Sana inancımız sonsuz.
Ben kıramayacağını iddia ediyorum.
Hayır. Bu kız kek, börek, çörek getiriyor.
Helal.
Nasıl kıramaz?
Ya annesine yaptırtıyor ya.
Annem bu videoyu izliyor. Sesini de duyuyor.
Ee?
Cevap verir sana yorumlarda. Canım anneciğim. Kızım ne kadar hamarat yaz, duydun mu?
Diyor atıyormuş. <laughs> Bir de.
Her şeyi plastik şeyde soyuyoruz ya.
Makasla kes istersen.
Şimdi videodan çıkıştan sonra böyle yapacağım size. Üf, hiç sevmem sarımsak kokusundan. Elimizi böyle sarımsağı çok kötü kokuyor. Batırıyormuşuz. Sonra güya bu sarısını tuttuğumuzda geliyormuş, ayrılıyormuş. İleride.
İlk önce keşke de yapmadan önce dokunsaydın.
Hayır, patlamıyor.
Ne?
Başlamadan dokunsaydın.
Ha, tutamıyorum. Ay, kusacağım, midem bulandı.
Sağ elinde, sağ elinde.
Harbi. Ay, bıngıl bıngıl. Senin göbeğin gibi.
Alabiliyor muyum?
Şimdi sarımsaklı elimle deneyeceğim.
Ne oldu aslan parçası?
Aha dur dur ama az.
Hayır, alamadım.
Oho. <laughs>
Anlamadım. Boşa gitti protein ya.
Bir tane daha deneyeceğim. Sana bak karışım yaptım. Jelibonlu yumurtalı ciğerlerine iyi gelir.
Çok komik, bir daha olmasın. Ne oldu aslan parçası? Haydi.
Kafana sarımsak fırlatırım ha.
Ne oldu, bir sertleşti ortam. <laughs>
Çok kötü kokuyor be.
Şu sol elini çeker misin? Niye kapatıyorsun?
Çaki bakışlarıyla olur.
İyice iyice.
Çeki bak bakayım.
Bir de neresin bana hamsi deyince bakışımı da yapayım size.
Hamsi.
Kokusu buraya geldi ama.
O zaman demek ki olmuş. Aa, azıcık da olsa tutulabiliyor. Aa, aa, ayrıl. Ama koptu, dur dur.
Bağırma lütfen.
Iy. Tamam ayrıldı ama sonuç olarak. Ben çok vıçık yaptım yumurtayı. Buna tik atalım. Oldu. Diğer bir hayat hilemiz ise kağıttan ses bombası yapma. Bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi kağıdımızı bir buradan katlıyoruz.
Ha, kulaklığı çıkar.
Çıkartacağım birazdan. İşte o yüzden birini taktım şu an. Ne yapacağı belli olmaz. <laughs>
Sus. Yoksa kulağına yaparım. Sonra böyle katlıyormuşuz. Dur çok yavaş hareket et.
Aslında şunu bardağı şey yapmam yok mu? Tam şurada şöyle. Aa bir dakika, düşündüğüm şey mi yapacaksın? Çok küçükken böyle üçgen şekliyle yapılıyor.
Şöyle mi?
Küçükken böyle üçgen, aynen.
Böyle yapıyorsun.
Kim o ya? Bakayım bir.
Ben sana izlemem.
Bak.
Sonra bunu hızlı sağlayınca oluyormuş. Ters mi acaba?
Hayır. Bakayım bir.
Ya bu böyle değil.
At bu kağıdı.
Bir dakika, bir dakika.
Ya bir şey yapamadım ya. Bir şey yapamadım.
Bir dakika.
Atacağım kafana şimdi, indir oradan.
Bir dakika. Bak şimdi böyle yapıyorum.
Hayır, onun öyle durmaması gerekiyor. Üçgen durması gerekiyor.
Aynen.
Bak buraya böyle çıkıyor.
Çırpınıyor tavuk gibi böyle. Kuşun başına.
<laughs> Dur ya, yapmamız lazım bunu.
Arkadan ses yapalım bari olmuş.
Tamam, ben kurguda koyacağım sesi, hadi.
Gerçekten mi?
Gerçekten gerçekten.
Tamam. Bu olmuyor ama. Telefonu ver.
O ellerinde benim telefonuma değdireceğini mi zannediyorsun?
Sildim. Sildim.
Kanka kaskosu var mı telefonun?
Canım telefon.
Telefonu.
Oraya koymak yok telefonu.
Tamam.
Korkuyorum.
Tamam. Söz veremem.
İyi, burası çok pislik gibi kokuyor. Tam şöyle koyayım da.
Sarımsaklı yere koy da iyice.
Evet.
Antioksidan bol bol.
Kötü ruhlardan arınsın.
<laughs> Hocam sarımsaklı oldu telefonu virüsten korundu.
Of, çok kötü kokuyor. Tamam. O, çocuklar yapmayın.
<laughs> Evet.
Diğer bir hayat hilemiz ise telefon kilidini bilmediğimiz kişilerin ananın
Aa, öyle yapıyor.
bir daha. Diğer bir hayat hilemiz ise telefon şifresini bilmediğimiz kişilerin telefonunu nasıl açabiliriz?
Hırsızlık yaptıktan sonra nasıl açarsın?
Nasıl dolandırıcılık yaparız?
Bak şimdi pat diye açayım da senin telefonu gör. Şimdi öncelikle telefonumuzu açtık. Üstteki bildirimden mobil veriyi, Bluetooth ve Wi-Fi'yi kapattık. Daha sonra uçak modunu aldık. Sonra hesap makinesini açtık. Yan çevirmemiz gerekiyormuş.
Yalandan bir şey açalım.
Yan dönmesi lazım ama bunun.
Ayda bütün büyü bozuldu.
Şifren ne? Dur bekle.
O yan dönmesi kilitli değil bu arada.
Bak bakayım.
Yan dönmesi kilitli değil.
Açıldı.
Sihir.
Magic.
Kandırdık. Bu hayat hilemiz de başarısız. Videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.